Bu sunu Gazi Üniversitesi Temel Eğitim Bölümünü siz değerli öğrenci adaylarımıza tanıtmak için hazırlanmıştır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatı ile bin dokuz yüz yirmi altı yılında temelleri atılan Gazi Üniversitesi, Orta Muallim Mektebi ve Terbiye Enstitüsü adıyla açılmıştır. İsmi bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Gazi Orta Muallim Mektebi ve Terbiye Enstitüsü olarak değiştirilmiş, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Gazi Eğitim Enstitüsü adını almış, bin dokuz yüz seksen iki yılında da Gazi Üniversitesi kimliğine kavuşmuştur. Ankara'nın merkezinde bir şehir üniversitesi olan Gazi Üniversitesi, Cumhuriyet'in öncü öğretmenlerini yetiştiren ilk eğitim kurumunu bünyesinde bulundurmanın onuru ve araştırma üniversitesi olmanın sorumluluğuyla bin dokuz yüz yirmi altı yılından günümüze kadar disiplinler arası ve nitelikli araştırmaları, girişimciliği, üst düzey eğitimi, topluma hizmetiyle ulusal ve uluslararası düzeyde saygın ve öncü bir üniversitedir. Üniversitemizin rektörlüğünü Profesör Doktor Musa Yıldız, rektör yardımcılığı görevini ise Profesör Doktor Ramazan Bayındır, Profesör Doktor Bekir Buluç ve Profesör Doktor Fazlı Polat yürütmektedir. Gazi Eğitim Fakültesi Dekan Vekili Profesör Doktor Mahmut Selvi, Dekan Yardımcıları Profesör Doktor Yasin Ünsal ve Doçent Doktor Serkan Koçar, Fakülte Sekreteri Celal Özen'dir. bin dokuz yüz doksan yedi bin dokuz yüz doksan sekiz öğretim yılında sekiz yıllık zorunlu eğitime geçilmesi nedeniyle okul kademelerinin ilköğretim ve ortaöğretim olarak düzenlenmesinin ardından Milli Eğitim Bakanlığı ve Yükseköğretim Kurulu işbirliğiyle yapılan çalışmalar sonucunda eğitim fakültelerindeki bölüm ve anabilim dallarıyla ders programları yeniden oluşturulmuştur. Bu kapsamda İlköğretim Bölümü bin dokuz yüz doksan sekiz yılındaki yeniden yapılanma sonrasında oluşturulmuştur. Gazi Eğitim Fakültesi İlköğretim Bölümünde bin dokuz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz öğretim yılında eğitim öğretime başlanmıştır. yirmi sekiz Şubat iki bin on yedi tarihli YÖK Genel Kurul kararına kadar İlköğretim Bölümü bünyesi altında okul öncesi öğretmenliği, sınıf öğretmenliği, fen bilgisi öğretmenliği, matematik öğretmenliği ve sosyal bilgiler öğretmenliği anabilim dallarında öğretmen yetiştirmeye devam edilmiştir. yirmi sekiz Şubat iki bin on yedi tarihli YÖK Genel Kurul kararıyla yeni eğitim fakültelerindeki bölüm ve anabilim dalı adları yeniden düzenlenerek üniversitelere gönderilmiştir. Bu karara istinaden İlköğretim Bölümü kapatılmış ve üniversitelerimize iletilen yeni şablona uygun olarak Temel Eğitim Bölümü kurulmuştur. Temel Eğitim Bölüm Başkanlığı görevini Profesör Doktor Rabia Sarıkaya yürütmektedir. Temel Eğitim Bölümünde okul öncesi eğitim anabilim dalı ve sınıf eğitim anabilim dalı olmak üzere iki program bulunmaktadır. Okul öncesi eğitim anabilim dalı başkanlığını Profesör Doktor Hatice Bekir, sınıf eğitim anabilim dalı başkanlığını ise Profesör Doktor Rabia Sarıkaya yapmaktadır. Temel Eğitim Bölümünün işlevi, okul öncesi eğitim kurumları ve ilkokullara lisans düzeyinde toplumsal ve evrensel değerleri benimsemiş, yapıcı, yaratıcı, yeniliklere açık, üretken, problem çözebilen, esnek düşünen ve çağın gereklerine cevap verecek nitelikte birikimli ve donanımlı öğretmenler yetiştirmektir.
Temel Eğitim Bölümü, nitelikli akademik kadrosu ile Gazi Eğitim Fakültesi'nin akademik kadro ve öğrenci sayısı bakımından en kalabalık bölümlerinden biridir. Fen derslerinin uygulamaları modern öğrenci laboratuvarlarında yapılmaktadır. Tüm bölüm öğrencilerine bilgisayar dersleri ve bu derslere yönelik uygulamalar yeterli donanımı olan bilgisayar laboratuvarlarında verilmektedir. Öğretmenlik eğitimi uygulamaları ile ilgili dersler, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı ilkokullar ve okul öncesi kurumlarda bölümümüzün deneyimli öğretim elemanları rehberliğinde yürütülmektedir. Bölümümüzde kurulduğundan bu yana lisansüstü eğitim öğretim faaliyetleri de devam etmektedir. Bu konudaki detaylı bilgiler Gazi Üniversitesi Eğitim Bilimleri Enstitüsü'nün web sayfasında görülebilir. Bu lisansüstü programlara üniversitelerin öğretim elemanı ihtiyacını karşılamak üzere öğretim üyesi yetiştirme programı öğrencileri ve Yükseköğretim Kanunu'nun otuz beşinci maddesi gereğince diğer üniversitelerin araştırma görevlileri de devam etmektedirler. Sınıf eğitim anabilim dalı ve okul öncesi eğitim anabilim dalında alanlara yönelik dersler ve öğretmenlik mesleğine ilişkin dersler ağırlıklı olarak yer almaktadır. Bu programlardan mezun olan öğrenciler okul öncesi eğitim kurumları ile ilkokullarda öğretmen olarak görev almaktadırlar. Bu alanlarda ülkemizin gelişme durumuna paralel olarak kamuda ve özel kurumlarda geniş istihdam olanaklarının bulunduğu söylenebilir. Bölümümüzdeki anabilim dallarından birine kaydolmanız halinde Gazi Üniversitesi öğrencisi olarak Erasmus, Farabi gibi öğrenci değişim programlarından yararlanabilir, öğrenci topluluklarına katılarak sosyal faaliyetlerde bulunabilir, Gazi Üniversitesi Rektörlük Kampüsü içinde bulunan kütüphanemizde yerli ve yabancı pek çok esere ulaşabilirsiniz. İhtiyacınız halinde öğrenci danışma, burs ve sosyal hizmetler birimine başvuru yaparak rehberlik, sosyal danışma ve öğrenci danışma hizmetlerinden yararlanabilir, kısmi zamanlı çalışma ve yemek bursu başvurularında bulunabilirsiniz. Ayrıca yabancı uyruklu öğrencilerimiz TÖMER tarafından gerçekleştirilen eğitimler ile dünyanın en eski ve köklü yazı dillerinden birisi olan güzel Türkçemizi öğrenebilir, kendilerini ifade kabiliyetlerini geliştirebilirler. Gazi Eğitim Fakültesi Temel Eğitim Bölümü öğretim üye ve elemanlarının odaları Bosna Binası üç ve dördüncü katta bulunmaktadır. Temel Eğitim Bölümü ile ilgili merak ettiğiniz diğer konular hakkında bilgi almak için Gazi Üniversitesi Temel Eğitim Bölümü web sayfasını ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca öğretim üye ve elemanları ile sayfamızdaki mail adresleri üzerinden iletişime geçebilir, bölüm hakkındaki sorularınızı iletebilirsiniz. Gazi Üniversitesi içerisinde öğrencilerimize sunduğumuz imkanlar hakkında daha geniş çaplı bilgi almak için üniversitemize ve alt birimlerine ait web sayfalarını ziyaret edebilirsiniz. Gazi Üniversitesi'nde öğrenim gören tüm öğrencilerimiz gibi sizi de Gazili olma ayrıcalığını yaşamak için bölümümüze bekliyoruz.